Merhaba arkadaşlar. Bugün Çapkın'la birlikte video çekiyoruz. Block City Wars oynuyoruz. Bağlantı var mı? Aa. Evet. Çapkın'la birlikte. Şu anda Çapkın oynamak istiyor. Diyor. Evet Çapkın. Çapkın. Evet Çapkın çok güzel. Güzel bir biçimde. Cikliyor. Heyecanlanmış Çapkın. Bugün Çapkın ne yapacak? Evet Çapkın, ne yapmak istiyorsun? Zil mi çalacaksın? Zil mi çalacaksın? Daha sonra çalarım, olur mu? Cici kuş dedi az önce. Evet, başlıyoruz. Evet, çok tatlı bu ya. Bu çok tatlı arkadaşlar. Yani dünyada ondan tatlı hiç kimse yok. Çünkü çok tatlı. Ondan tatlı kim var ki? Yani çok tatlı bu Çapkın. Dünyadaki en tatlı kişi o. Zart. Hadi. Evet. Of. Geç katıldık. Evet Çapkın. Evet Çapkın şu anda videoyu neşelendiriyor. Çapkın için bir like gelir mi? Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Söylemeyi unuttum. Çünkü bu video bizim için çok önemli. Çünkü videoda Çapkın var. Eğer videoyu beğenip abone olursanız adamsınız. Yani bu videoya kaç like gelir bilmiyorum. Onu siz bilirsiniz. Like atarsanız adamsınız. Atmazsanız da sizin kararınız yani. İlla atmak zorunda değilsiniz, değil mi Çapkın? Çapkın videoyu neşelendirmeye devam ediyor. Hayır. Çapkın. Ah. Goodbye. Life.
Tabii ki burada doğacağım. Çünkü bir geberdim. Çapkın gebermem hakkında ne düşünüyorsun? Oh. Şimdi ne yapacağız? Evet, şimdi atacağım kendimi. Ben ben. Nasıl? Nasıl? <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar az önce alanı gördünüz mü? Ağaca çarptım, ağaçta bomba mı var ne varsa çarptığım an patladı. Çapkın. Ben video atarken çok eğleniyorum. Siz video çekmek isterseniz Mobizen, şimdi size isterseniz nasıl kanal açılacağını anlatayım. Ya da bugün iki video çekeceğim. O videoda anlatayım. İkinci videoda nasıl kanal kuracağımızı. Kanal kuracağımızı size göstereceğim öbür iki videoda. Nasıl kanal kuracağımızı. Hatta bugün o videoyu göndereyim. Zaten o kadar zor bir şey değil. Ölene kadar böyle uçacağım. No! Ve yirmi yedi tane arkadaşım olmuş. Dur. Arkadaşlar sanırım bazıları bana ne oluyor? Bazıları bana arkadaş olmaya başladı. Ne yapacağım? Şurada mevzu mu var? Kardeş. Şimdi kirleti kim ve? Nasıl ölebilirim?
Bunu planlamıyordum. Önceki Block City o. Önceki Block City Wars'tan önce çıkan kan Citycraft'tı. Citycraft sonra Citycraft'ta yüzme yoktu. Neyse. Anlatmayayım ben. Daha sonra. Şimdi az sonra videoyu bitireyim. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Çapın, kapanışı sen yapmak ister misin? Hadi hadi. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Oğuzhan'la Çapkın Kın kaçar.